U F O'ların görüldüğü zamanlar neredeyse insanlık kadar eskidir. Milattan önce bin dört yüz kırk yıllarına kadar uzanan mağaradaki ilk U F O figürleriyle insanların U F O'lar tarafından kaçırıldığını bildirdikleri yüzlerce hatta binlerce olay kayıtlara geçti. Bu U F O deneyimlerinin çoğu er ya da geç yalanlanmıştı. Ancak bazı olaylar hiçbir zaman yalanlanmadı veya doğrulanamadı. Foo Fighters, İkinci Dünya Savaşı bombardıman uçakları. Foo Fighters, İkinci Dünya Savaşı sırasında bombardıman görevlileri tarafından defalarca görülen ve zaman zaman dünya çapında fotoğraflanan küçük metalik küreler ve renkli ışık toplarıydı. Kasım bin dokuz yüz kırk dörtten itibaren Hint Okyanusu, Güney Pasifik ve Avrupa dahil olmak üzere dünyanın birçok yerinde görüldüler. Hayalet roketler. İskandinav hayalet roketleri olarak da bilinen hayalet roketler, bin dokuz yüz kırk altı yılında görülen, çoğunlukla İsveç ve yakın ülkelerdeki roket şeklinde tanımlanamayan uçan nesnelerdi. bin dokuz yüz kırk altı yılının Mayıs ve Aralık ayları arasında yaklaşık iki bin adet görüldü ve en yoğun gözlenme Ağustos ayında oldu. iki yüzden fazlasının görüldüğü radar feedbackleriyle doğrulandı. Kenneth Arnold. Özel pilot Kenneth Arnold, yirmi dört Haziran bin dokuz yüz kırk yedide Rainier Dağı'nın ötesine geçen dokuz adet parlak, kimliği belirsiz uçan nesneler dizisi gördü. Bu A B D'de savaş sonrası ilk olay olup ülke çapında haber bültenlerinde yer aldı. Arnold'un objeleri tanımlaması da basın tarafından uçan tablayı ve uçan diski U F O'lar için popüler açıklayıcı terimler haline getirdi. Green Fireballs, Los Alamos. Yeşil ateş topları bin dokuz yüz kırkların sonundan beri gökyüzünde görülen bir U F O türüdür. İlk olaylar öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin güneybatısında, özellikle New Mexico'da meydana geldi. Ateş topları bir zamanlar Amerika hükümetinin kayda değer bir kaygısıydı. Çünkü Los Alamos ve Sandia Ulusal Laboratuvarı gibi hassas araştırma merkezleri ve askeri tesisatların etrafında sık sık geziyorlardı. Birçok ufolog onları U F O'nun belgelenmiş en iyi örneklerinden biri olarak görüyor.
Gorman Köpek Savaşı, Fargo. Yaygın bir U F O olayı olan Gorman U F O Dogfight, North Dakota Air National Guard'la pilot olan George F. Gorman'ın gizemli bir ışık topuyla karşılaştığı bir Ekim bin dokuz yüz kırk sekizde Fargo, Kuzey Dakota'daki gökyüzünde meydana geldi. Gorman, U F O'yu Fargo üzerinden yirmi yedi dakika takip etti ancak nesne çok hızlıydı ve sonunda Gorman'ın görüş alanından çıktı. Mariana U F O olayı, Büyük Şelaleler. Mariana U F O olayı Ağustos bin dokuz yüz ellide Montana Great Falls'ta gerçekleşti. Olayda yerel bir beyzbol takımının genel müdürü olan Nick Mariana, maçtan önce beyzbol sahasını teftiş ederken şehir üzerinde uçan iki U F O'nun renkli filmlerini çekti. Lubbock ışıkları, bin dokuz yüz elli bir yazında Lubbock kentinde görülen olağan dışı bir ışık oluşumudur. Olay ulusal basında yer aldı ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk büyük U F O vakalarından biri olarak kabul edildi. Lubbock ışıkları, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri tarafından soruşturuldu ve olay olağan, sıradan ve kolayca açıklanabilir doğal bir olgu olarak tanımlandı. Ancak bu açıklama ilgili herhangi bir ayrıntı vermeyi reddetti. Düz Yığınlar Canavarı, Braxton County Monster ya da Flatwoods'un fantomu olarak da bilinen Flatwoods Monster, on iki Eylül bin dokuz yüz elli ikide Batı Virginia'nın Flatwoods kasabasında görülen bir varlıktır. Varlığın çeşitli açıklamaları mevcuttur ancak çoğu bunu bu şekilde tanımlamaktadır. En az yedi feet boyunda, siyah bir gövde ve koyu renkli parlayan bir yüz. Yaratıkla karşılaştıktan sonra grubun birkaç üyesi travmatik veya şok edici bir olaya maruz bırakılmak suretiyle ortaya çıkabilen histerinin benzer belirtilerinden acı çektiğini bildirdi. Antananarivo U F O olayı. Antananarivo U F O olayı on altı Ağustos bin dokuz yüz elli dörtte Madagaskar'ın başkenti Antananarivo'da meydana geldi. Olayda gökyüzünde yeşil bir top görüldü ve bir tepenin arkasında kayboldu. Bir dakika sonra tekrar ortaya çıktı ve kentin yüksek kesimlerinde uçtu. Nesne önlerine doğru uçtuğunda bazı tanıklar elektrikli ışıklı gazla sarılmış gümüşi metalik yönüyle mercimek şeklindeki bir cihaz görebiliyordu. Kelly Hopkinsville buluşması. Kelly Hopkinsville olayı bin dokuz yüz elli beşte Kentucky'deki Kelly ve Hopkinsville yakınlarında bir takım varlıklarla temasa geçilen bir olaydır. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz elli beşte beş yetişkin ve yedi çocuk bir uzay gemisinden çıkan küçük yabancı yaratıkların çiftlik evine saldırdığını iddia ederek Hopkinsville polis karakoluna geldi.
Uzaylılar, kapıları tekrar tekrar açıp pencerelere bakan kısa, karanlık figürler olarak tanımlandı. Ufologlar, U F O olaylarının tarihindeki en önemli ve belgelenmiş vakalardan birisi olarak görüyorlar. Dyatlov Geçişi Olayı. Dyatlov Geçidi Olayı, iki Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda bugün Rusya'da Ural Dağları'ndaki dokuz deneyimli dağcının gizemli ölümüne verilen addır. Gece olduğunda yürüyüşçüler kampın yoğun kar yağışında ve sıfırın altındaki sıcaklıklarda fazla dayanamadı. Sovyet araştırmacılar altı kurbanının hipotermiden öldüğünü belirtirken diğerleri fiziksel travma belirtileri gösterdi. Bir kurbanın kafatası kırık iken bir başkasında beyin hasarı vardı ancak kafatasında herhangi bir sıkıntı belirtisi görülmedi. Buna ek olarak kadın bir ekip üyesinin dili eksikti. Soruşturma, bilinmeyen zorlayıcı bir kuvvetin ölümlerine neden olduğuna karar verdi. Exeter Olayı. Exeter olayı, New Hampshire'daki Exeter'in güneyindeki üç Eylül bin dokuz yüz altmış beşte meydana gelen oldukça halka açık bir U F O olayıydı. üç Eylül'e kadar olan haftalarda birçok görgü tanığı tarafından birkaç gözlem yapılmış olsa da en ünlüsü olan yerel bir genç ve iki polis memuru tarafından gözlendi. Kırmızı büyük bir uçan nesne ve üzerinde ışıklar vardı. Westall U F O buluşması. Westall U F O buluşması, Nisan bin dokuz yüz altmış altıda Melbourne, Avustralya'da gerçekleşen bir olaydır. altı Nisan sabahı saat on bir civarında Victoria Devlet Okulu'ndaki iki yüzden fazla öğrenci ve öğretmenin yakında açık olan bir çayır alanına inen gri renkli tabla şeklinde tanımlanamayan uçan bir nesneye tanık oldukları iddia ediliyor. Jimmy Carter. Jimmy Carter U F O olayı, Jimmy Carter'ın bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Larry, Georgia'da yaptığı politik konuşmasını hazırlarken kimliği belirsiz bir uçan nesneyi gördüğünü bildirdiği bir olaydı. Carter, nesneyi parlak beyaz olarak tanımladı. Nesnenin uzaklığa geri dönmeye başlamadan önce, önce maviye, sonra kırmızıya, sonra beyaza döndüğü söyleniyordu. Pascagoula. Pascagoula olayı bin dokuz yüz yetmiş üçte iş arkadaşları olan Charles Hickson ve Calvin Parker'ın Pascagoula, Mississippi yakınlarında balık tutarken uzaylılar tarafından kaçırıldıklarını iddia ettikleri bir olaydır. Bilinçli ama felç olduklarını söyleyen dostlar, üç adet yaratığın onları oval biçimli bir cisimle gezdirdiğini ve bırakmadan önce incelemeye tabi tuttuklarını söyledi. Olay, konvansiyonel medyanın ilgisini çekti. Tahran F dört Phantom iki. Tahran U F O olayı on dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altı sabahının erken saatlerinde İran'ın başkenti Tahran'da yapılan görsel bir olaydı.
Olay sırasında iki F dört Phantom iki jet uçağı uçan nesnelere yaklaştıklarında iletişim kaybını rapor ettiler. Olaya karışan İran generalleri nesnenin dünya dışı olduğunu iddia etti. Kaikoura ışıkları. Kaikoura ışıkları, Yeni Zelanda medyasında Yeni Zelanda'nın güney adasının kuzeydoğusunda yer alan Kaikoura dağlarının üzerindeki gökyüzünde Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde meydana gelen bir dizi gözlem için verilen addır. Bu olayda Safe Air kargo uçakları mürettebatı renk ve boyut değiştiren garip ışıklar gördü. Pilotlar ışıklardan bazılarının bir evin büyüklüğünde olduğunu, diğerlerinin ise küçük ama parlak olduğunu söyledi. Manises. Manises U F O olayı on bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Valencia, İspanya'daki Manises Havalimanı'nda gerçekleşti. yüz dokuz yolcu bulunan bir uçak, uçaklarla çakışan bir rota üzerinde görülen kırmızı ışık setiyle karşılaştı. Kaptan çarpışmayı önlemek için yüksekliği değiştirmeye karar verdi ancak ışıklar kaptanı acil iniş yapmak için zorlayarak yeni rotaya geçmesi için zorladı. Ticari bir uçuşun U F O nedeniyle acil iniş yapmak zorunda olması tarihte ilk kez gerçekleşti. Belçika U F O dalgası. Belçika U F O dalgası, Belçika'da yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzdan Nisan bin dokuz yüz doksana kadar süren üçgen U F O'ların görüldüğü bir dizi olaylar serisidir. Belçika U F O dalgası, bilinmeyen nesnelerin radar üzerinde izlendiği otuz otuz bir Mart bin dokuz yüz doksan gecesi olaylarıyla zirve yaptı. İki adet Belçika Hava Kuvvetleri F on altısı tarafından çok sayıda fotoğraflanan ve yaklaşık on üç bin beş yüz kişi tarafından görülen U F O'ları kovaladılar. Sasolburg Sighting. Sasolburg Sighting, on sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Güney Afrika'nın Sasolburg kentinde meydana gelen U F O olayıydı. O gün yerel sakinler görünüş açısından bir su damlasına benzeyen bilinmeyen bir renge bürünebilen uçakları gözlemledi. Phoenix ışıkları. Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en ünlü U F O olaylarından biri olarak bilinen Phoenix ışıkları, Phoenix, Arizona ve Sonora, Meksika'da on üç Mart bin dokuz yüz doksan yedide meydana gelen bir U F O vakasıydı. Değişik açıklamalara ait ışıklar binlerce kişi tarafından polise bildirildi. Şahitler, ses çıkarmayan ve beş adet küresel ışık yayan büyük V şeklinde tutarlı hareket eden koyu renkli bir U F O gözlemlediklerini iddia ettiler. Chicago O'Hare. Chicago O'Hare U F O olayı, Chicago O'Hare Uluslararası Havaalanı'ndaki insanların disk şeklinde U F O gördüğünü bildirdiği yedi Kasım iki bin altıda vuku bulan bir olaydır.
Olay sırasında on iki havaalanı çalışanı tarafından C on yedi numaralı kapının üzerinde gezinip duran metalik, tabağı şeklindeki bir U F O tespit edildi. Olay esnasında on iki havaalanı çalışanı tarafından C on yedi numaralı kapının üzerinde gezinip duran metalik, taba şeklinde bir U F O tespit edildi. Nesne bulutların üstünde hızlı bir şekilde uçmadan önce yaklaşık beş dakika boyunca görülebilir şekilde durdu.